Merhabalar, İngilizce'de zamirler konusuyla ilgili yine bol bir egzersiz çalışması yapacağız. Ancak lütfen bunun konu anlatımını iyice izlediğinizden ve anladığınızdan emin olun. Birbirine yakın benzeyen konular karıştırabilirsiniz. Yine egzersizin P D F hali açıklamada, indirip kendiniz yapıp kontrol amacıyla izleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir hatırlatmayla başlayalım hızlıca. Biliyorum konuyu izlemiş olabilirsiniz ama bir hatırlayalım bu konu ne aslında, ne anlatmak istiyoruz bu derste bir bakalım. Şimdi I, ben demek, me, beni ve bana demek, my, benim, mine ise benimki demek. Aslında bunlara bakacağız. Yani nerede neyi seçeceğiz veya nasıl kullanacağız. Onunla ilgili egzersizler yapacağız. You'yu hatırlayalım. You, sen veya siz. Yine you, seni, sana demek. Your, senin. Yours, seninki. Devam ediyoruz. He, o. Him, onu, ona. His, onun. Yine his, onunki demek. Biliyorum karışık görünebilir şu anda ama aktiviteleri yapınca oturacaktır. She'ye bakıyoruz. She kadınlar için o. Her, onu, ona. Yine her, onun ve hers, onunki. Geldik we'ye. We, biz, us, bizi, bize, our, bizim, ours, bizimki. They'ye geçiyoruz. They, onlar, them, onları, onlara, their, onların ya da their diye ifade edebilirsin. Their, onların, theirs, onlarınki. Evet, şimdi tekrar ediyorum. Biliyorum karışık görünebilir. I, me, my, mine. Ben, beni, bana, benim, benimki. You, sen, you, seni, sana, your, senin, yours, seninki. He, o, him, onu, ona, his, onun, his, yine aynı, onunki. She, o, her, onu, ona, her, onun, hers, onunki. We, biz, us, bizi, bize, our, bizim, ours, bizimki.
They, onlar, them, onları, onlara, their, onların, theirs, onlarınki. Burada anlaştıysak bir nüans daha ekleyeceğim. Şimdi Türkçe gibi düşünmeyin. Bakın Türkçe'de şu cümle doğru. Bu araba benim. Bakın this car, this car is my diyebilirsin Türkçe'ye çevirirsen. This car is my olmuyor. Yani şu grupta gördüğün my, your, his, her, our ve their'den sonra mutlaka ama mutlaka bir isim gelmek zorunda. My car, benim arabam. Your cat, senin kedin. His hair, onun saçı. Her bag, onun çantası. Our house, bizim evimiz. Their bag, onların çantası gibi. Bundan sonra mutlaka isim gelecek. Burada yapmanız gereken şey şuydu. This car is mine demeniz gerekiyor. Bu araba benimki veya this car is my car demeniz gerekiyor idi. Evet, başlangıcı çok uzattık. Aslında dersi tekrar anlatmış gibi oldu. Ama biraz karışabilen bir konu olduğu için öyle yaptık. Başlayalım hemen. Burada iki şıktan birini seçme gibi düşünebilirsiniz aslında. Karışık olmasın diye biraz daha spesifikleştirdim. Yine durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Ben başlıyorum hemen. I have a dog. Benim bir köpeğim var. This is my dog dememiz gerekiyor. Yani bu benim köpeğim diyeceğim. O zaman doğrusu my dog. Mine diyemezsin burada. Çünkü mine'dan sonra da isim gelmez. Yani mine dog, benimki köpek diyemezsin tabii ki. Burada cevabımız my olacak. This pen belongs to you. Bu kalem sana ait. It is. Şimdi Türkçe düşünürsen burada your diyebilirsin. It is your. Bu senin gibi. Ama ne diyeceğiz? It is yours. Bu seninki demeniz gerekiyor. Aman dikkat. He has a laptop. Onun bir laptopu var. This is, bu onun laptopu diyeceğiz. Burada his demem lazım. This is his laptop. Bu onun laptopu. Bu onun laptopu diyemezsiniz tabii ki. Did you see? Gördün mü? Did you see her? Onu gördün mü? Did you see she olmaz. O gördün mü olmaz. Did you see her? Onu gördün mü dememiz lazım. Devam ediyorum. We have a car. Bizim bir arabamız var. This is, bu bizim arabamız diyeceğiz. This is our car dememiz gerekiyor. This is ours car diyemeyiz. Bu bizimki araba olur. Dikkat. We visited. Biz ziyaret ettik. Their ve them var. Biz onların mı ziyaret ettik? Biz onları mı ziyaret ettik? Tabii ki onları ziyaret ettik demek durumundayız. Devam. She owns this dress. Own, sahip olmak. Bu elbisenin sahibidir o. Bu elbiseye sahiptir. It is her mü? Onun mu? Onunki mi? Dikkat edin, burada onunki diyeceğiz. Tekrar ediyorum.
It is her dress demek zorundaydınız. Buraya dress yazmak zorundaydınız. Bu onunki demeniz gerekiyor. The dog, köpek, wags, sallamak, kuyruğunu sallıyor. Dikkat edin, its onun demek. It is, bu ayrı zaten, bunu kullanamazsınız. It's onun kuyruğunu sallıyor. This phone, bu telefon belongs to me. Bu telefon bana ait. It is, bu benimki diyeceksiniz. It is mine. Bu benim diyemezsiniz. Bu benim demeniz için it is my phone demeniz gerekiyor. Tekrar ediyorum, dikkat. You and I, sen ve ben bu projeyi paylaşıyoruz. Bu bizimki diyeceğiz. It is ours demek zorundayız. Güzel. Devam ediyoruz şimdi. Test kısmına geldik. Yine anlamsal olarak zorlarsanız birden fazla anlam mümkün olabilir tabii ki. Dikkat edelim, başlayalım. This book, bu kitap bana ait. It is mine. Bu benimki diyeceksin. Bu da mine oluyor. Şıkları da tekrar edelim. Diğerleri oturmuş olsun. My benim, kendisinden sonra isim gelir. Me, beni, bana demek. He loves, o sever. Her, onu sever. Onunki sever, o sever. Tabii ki he loves her. O onu sever. Devam. They have a dog. Onların bir köpeği var. Dog, blah dog is very friendly. Şimdi they onların köpeği diyeceğim. Their onların demek, güzel, cevabımız A oluyor. Their dog is very friendly. Theirs olmaz. Onlarınki köpek diyemezsin. Them dog onları köpek diyemezsin. This pen, bu kalem belongs to John. Bu kalem John'a ait. Bu onunki diyeceğiz. It is his demek zorundayız. His'e dikkat edin. His hem onun hem onunki demek. Him onu ona demekti. Him onu ona. He de o demek biliyoruz. This bike belongs to you and me. Bu bisiklet sana ve bana ait. Bu bizimki diyeceğiz. It is ours. Bu bizimki. Our neydi? Bizim. Us neydi? Bizi, bize. We love, biz severiz. Teacher. We love our teacher. Biz bizim öğretmenimizi severiz. Ours neydi? Bizimki. Us neydi? Bizi, bize. Is this, is this bag? Bu çanta seninki mi diyeceğiz. Is this bag yours? Bu çanta seninki mi? Veya someone else, başka birine mi ait gibi. Your, senin, sizin. You, e, birçok anlam var. Sen, siz, seni, sana, sizi, size gibi birçok anlamı var tabii ki.
I don't think this laptop is blah. I don't think this laptop is mine. Bu laptopun benimki olduğunu düşünmüyorum. Bu Sara'ya ait. My benim, me beni, bana. Tekrar ediyorum. Burada Türkçe'ye çevirirseniz my doğru gelir size. I don't think this laptop is my demek istiyor olabilirsiniz. Hayır. My'dan sonra mutlaka isim gelmek zorunda. They called, onlar aradı, last night, dün gece. Onlar beni aradı. Doğru cevabımız bu. Onlar onunkini aradı. Onlar onun aradı. Olmaz zaten. They called me şeklinde yaptık. Buraya kadar tamamız umarım. Son test sorumuz var. This is not our house. Bu bizim evimiz değil. Şurada diyor. Ours. Bizimki şurada diyoruz. Our bizim, us bizi, bize şeklinde. Evet, true false. Bu cümleler doğru mu, yanlış mı diye bakacağız ve varsa hataları da düzelteceğiz. Durdurabilirsiniz burada, kendiniz yapabilirsiniz. Başlıyoruz hemen. This is her car. Bu onun arabası. This car is her diyemezsiniz. This car is hers demeniz gerekiyor. Bu araba onunki gibi. This house, bu ev belongs to us. Bu ev bize ait. It is our house. Bu bizim evimiz. Bu cümle doğru. Bir sıkıntı yok. The dog wags, köpek sallar. It is tail demiş. Hayır, its demeniz lazım. Onun kuyruğunu şeklinde. This book is mine. Bu kitap benimki. Bu kısım doğru. Sıkıntımız yok. This is mine book olmaz. This is my book dememiz gerekiyordu. Bu benim kitabım şeklinde. Is this pen yours or mine? Is this pen yours or mine? Bu kalem seninki mi? Or mine veya benimki mi? Bu cümlemiz doğrudur. We love our garden. Biz bizim bahçemizi seviyoruz. This garden is ours. Bu bahçe bizimki. Doğru. Their car is in the garage. Arabaları garajda. Their car is black diyemezsiniz. Their car demeniz gerekiyor. Onların arabası demeniz gerekiyor bu cümle. False. He, she has a phone. Onun bir telefonu var. This is her phone. Bu onun telefonu. Bu cümlemiz doğrudur. This phone belongs to me. Bu telefon bana ait. It is me phone. Bu beni telefon olmaz. This is my phone. Bu benim telefonum demek durumundayız. The cat plays with its toys. Kö- e, köpek diyecektim. Kedi onun oyuncakları oynuyor. Oyuncaklarıyla oynuyor. Its. Onun oyuncakları. Doğrudur. Bir sıkıntı yok. Geldik hata düzeltmeye. Her cümlede hata var. O hataları düzelteceğiz.
Şimdi bakalım. This is me book demiş. This is me book diyemezsiniz. This is my book demek durumundayız. Their house is very big. Onlarınki ev değil. Their house demek durumundayız. Onların evi. He loves she bag. He loves she bag değil. He loves her bag. Biri onun çantasını seviyormuş. Her bag. İstiyorsak his de diyebilirdik. Kendi çantasını seviyorsa. Is this yours pen diyemezsin. Is this your pen demek zorundasın. This bike belongs to we değil. Yani biz ait değil, us. Bize ait diyeceğiz. Ve belongs to us. The dog, köpek, wagged its tail happily. Mutluca kuyruğunu sallıyordu. Burada its diyeceğiz onun demek için. It is değil. This book is yours. Bu kitap seninki diyeceğiz. Burada yours dememiz gerekiyor. Kesme işaretiyle ayırmıyoruz tabii ki. They our car is very old. Hayır, sık yapılan hatalardan biri their car diyeceğiz. Onların arabası çok eski. Mine teacher, benimki öğretmen değil. My teacher, benim öğretmenim is very kind. Çok kibardır. This phone belongs to I değil, belongs to me. Bu telefon bana ait dememiz gerek. Evet, geldik son kısma. Burada ise reorder yapacağız. Yani cümleler, kelimeleri doğru sıraya dizip güzel bir cümle oluşturacağız. Bakalım, is mine this book. <clears throat> This book is mine. Bu kitap benimki. Devam ediyorum. He loves his new car. O yeni arabasını seviyor. They forgot their keys. O, pardon, onlar anahtarlarını unuttular. Our teacher, bizim öğretmenimiz, is very kind. Çok kibardır. Devam ediyoruz. This is this bag. Bu çanta is hers. Bu çanta onunki. Devam ediyoruz. Is this your pen? Bu senin kalemin mi? This phone, bu telefon belongs to me. Bu telefon bana ait. The dog, köpek, is wagging, sağlıyor, sallıyor. Its tail, kuyruğunu sallıyor. Dokuzuncu örneğimiz is this, pardon, is this laptop? Bu laptop seninki mi? Yours, is this laptop yours? Ve en sona geldik. Our house is, bizim evimiz, is near the park. Bizim evimiz parka yakın demiş olduk. Biliyorum uzun bir ders oldu ama karışık bir yapısı olduğundan dolayı tek tek bütün şıklara, bütün yapılara bakmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.